Diş hekimliği fakültelerinde kullanılan cila motorları yapılan modelaj işlemlerine daha parlak ve pürüzsüz bir görüntü verebilmek amacıyla kullanılır. Cihaz elektrikle çalışır ve kullanılması dikkat gerektiren bir makinedir.
Toprak hattına dikkat etmedi. Alperen.
Ren.
Alperen, Alperen.
Selam Uçu.
Tövbe bismillah.
Toprak hattını kontrol ettin mi?
Ha, bismillahirrahmanirrahim.
Cihazın çalışabilmesi için fişin prize takılması yeterli değil, aynı zamanda çalıştırma tuşunun da aktif hale getirilmesi gerekir. Ah lanet olsun, bizim makine bozuk olduğu için bunu elimizle yapmak zorunda kaldık dostum. İşlem sırasında oluşan tozların çekimi için vakum tuşunu, daha rahat çalışabilmeniz için ışık tuşunu açabilirsiniz. Farklı amaçlar için kullanılmak üzere çeşitli aparatlarda makineye takılıp çıkarılabilmektedir.